Sevgili Keşanlı dostlarımız, değerli basın, bugün burada toplanma nedenimiz yalnızca bir tek konuyla ilgili. Tarihe bir not düşmek istiyoruz. Bugüne kadar Keşan halkının çok fazla konu hakkında bilgisi olmayan bir konuyu, bizim bu konudaki duruşumuzu, bu olayın ne olduğunu ve bundan sonra yaşanabilecek tehlike ve riskleri yarın yaşanacak olağanüstü meclisten sonra en azından belediyedeki imar ayağı kesinleşecek olan bir biyokütle enerji santrali ile ilgili sizleri bilgilendirmek ve duruşumuzun neden böyle olduğunu anlatmak için buradayız. Yanımda İmar Komisyonu üyelerimiz, meclis üyelerimiz Özlem Hanım'la Erhan Bey var. Ben teknik yönünü ve bunun izahını onlara bırakacağım. Hem imar açısından hem bu tesisin nasıl bir şey olduğunu ve sonuçlarının neler olabileceğini sizlere anlatacaklar. Sonunda ben size kısacık bir kere daha toparlayacağım konuyu. Özlem Hanım'la devam edelim.
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Söz konusu tesisin Keşan Belediyesi'ne imar uygulamasıyla başvuruları 3 parsel için olmuştur. Bu 3 parsel 18.536 metrekare toplamaktadır. Şimdi askı süreleri bitmeden gördük ki kapasitelerini 4 kat arttırmak için başvurularda bulunmuşlar. Bu 3 parselin ilgili evraklarında yerleşim birimine uzaklığı 1 kilometre olarak belirtilmektedir. Ancak gerçekte sadece 300 metredir. Tesis tarımsal niteliği korunacak alanların bitişiğinde yer almaktadır. Askı süreleri dahi bitmemişken, inşaat ruhsatları yokken inşaata başlamış olduklarını yoldan geçen herkes görebilir. Burada tabii o zaman şöyle bir soru doğuyor. Belediye ve ilgili birimler buradaki kaçak inşaata göz mü yummaktadırlar?
Şöyle bir tekrar konuyu hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Yapılacak olan tesis biyokütle enerji santralı. Bunlar yakma yöntemiyle çalışan santraller. Özünde işte orman atığı, çeltik kamuzu ağaç şeklinde önce sapı yakacağını söylüyorlar. Ama aslında iş burada bitmiyor. Paşayiğit mahallemizin çok yakınında yapılan bir tesis, yakarak bir termik santral benzeri elektrik üretimi yapacaklar. Tartıştığımız konu bunun üstüne. Erhan Bey.
Herkese merhaba. Ben teknik olarak biraz projeden bahsetmek istiyorum başta. Hepimizin bildiği gibi Nisan ayı meclisimize getirilen Biyokütle Enerji Santrali imar plan değişikliği yapılan itirazlar sonucunda tekrar meclise getirilmektedir. İtiraz süresi dolduktan 6 dakika sonra olağanüstü meclis kararı tarafımıza iletilmiştir. Bu durumu Keşan Belediye Başkanlığı tarafından projeye ne kadar destek verildiğinin bir kanıtı olarak Keşan halkının vicdanına bırakıyorum. Temel olarak ele alırsak, biyokütle enerji santrali mekanizması tarımsal atıkların kazanlarda yakılıp türbinlerde çevrilerek elektrik enerjisi elde edimine dayanmaktadır. Meclis toplantısında yapılan sunumlarda bölgedeki çeltik ve ayçiçeği saplarının yakılacağı belirtilmiş fakat bunların nasıl toplanıp nerelerde depolanacağı, nasıl kurutulacağı ve fiyatları konusunda hiçbir bilgi verilmemiştir. Kendilerine konu ile ilgili çeltik saplarının nasıl toplanacağı konusunda bilginiz veya çalışmanız var mı diye sorduğumuzda teknik çalışmaların yapıldığı gibi basit bir cevap ile konu geçiştirilmiştir. Biyokütle enerji santralini yapmak isteyen şirketin hesaplarının ve planlarının gerçek dışı olduğunu görmekteyiz. Şirket öyle bir hesap yapmış ki Enez, İpsala, Uzunköprü havzasındaki tüm çeltiğin sapını kökünden toplayıp depolayıp bir yıl içerisinde yakacağını varsaymıştır. Bu bağlamda çiftçilere tarlada kalan ürünlerinin kullanılması konusunda gülücükler dağıtılmıştır. Fakat gerek aynı tesisin Sarıcaeli köyünde kuruluyor olması, gerekse tüm sapların toplanmasının mekanik olarak imkansız olması, gerekse de bu tarımsal atığın toplanabileceği hasat zamanının kısalığı ve depolanmasının zorluğu bu tesisin bu atıklar ile çalışmasını imkansız hale getirmektedir. Bu bir hayal ürünüdür. Şirket yetkilileri bölgeye gelmiş, çiftçilere para, mahalleliye iş vaadiyle gönülleri fethetmeye çalışmıştır. Bu yöntemi Tarsus'ta, Çarşamba'da, Kayseri'de, Konya'da, ülkenin birçok yerinde kullanmışlardır. ÇED başvuru dosyasını incelediğimizde 56.4 megawatt ısıl enerji gücüne sahip bir tesisin kurulmak istendiğini görmekteyiz. Yani her saat 14-15 ton yakıtın hiç durmadan yakılacağı bir tesis. Basitçe bir hesapla günde tam 20.000 çeltik balyasının yakılması gereken bir tesistir. Bu denli bir hasadın bölgede imkansız olduğunu umarım rakamlarla anlayabilmektesinizdir.
Ayrıca biyokütle enerji santralleri termik santrallerden çok daha fazla azot oksit, 6 kat daha fazla uçucu bileşen, 2 kata yakın partikül, çok daha fazla karbon monoksit ve kükürt dioksit salınımı yapmaktadır. Ülkemizde termik santral olan şehirlerimizin hava kaliteleri ortadadır. Bunun daha da kötüsü bölgemize ve en önemlisi de yerleşim bölgemize yapılmak istenmektedir. Bu projeye destek vermek, onaylamak halk sağlığını hiçe saymaktır. Ayrıca en önemlisi de az önce belirttiğim gibi bölgede bu denli bir sap toplama olamayacağını söylememin sebebi de bu tür tesislerin maalesef ülkemizde çöp de yakabiliyor olmasıdır. Her ne kadar şirket söz veriyoruz yakmayacağız dese de imar değişikliğinin geçtiği günden sadece 4 gün sonra kapasite arttırımına gitmiş ve kapasitesini 4 kat arttırmak için başvuru yapmıştır. Yani söze güvenip iş yapılamaz. Maalesef bu tür şirketlerin lastik, çöp, plastik, yağ atıkları ve benzeri yakabilmelerin önü 4 Haziran 2016'da 6719'a kanunun 13. maddesinde yapılan bir değişiklik ile önleri açılmıştır. Ve ülkemiz şu anda Avrupa'nın çöplüğü haline gelmiştir. Avrupa kendi bertaraf etmediği tehlikeli atıklarını ülkemize yollayıp bertaraf ettirmekte, sularımızı kirletmekte, halk sağlığıyla oynamakta ve topraklarımızı verimsizleştirmektedir. Bunun adı ne yatırım ne de milli sermayeye destek olabilir. Önümüzdeki yıllarımızı sağlıklı geçirmek istiyorsak, topraklarımızı korumak istiyorsak buna hep beraber dur demeliyiz. Bu işin siyaseti yoktur. Buradan hangi partili olursa olsun Keşan halkına seslenmek istiyorum. Gelin buna dur deyin, çocuklarınız ve topraklarınız için. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısaca süreci bir kere daha benim anlayacağım dille toparlayayım. Bu 2-3 ay önce başlayan süreçte ilk başvuru biyokütle enerji santrali, yani yenilenebilir santral olarak yapıldığında biz de heyecanlanmıştık. Doğayı kirletmeyen temiz bir enerji kaynağı diye. Sonrasında mecliste görüşülüp komisyona sevk edilince yaptığımız araştırmalarda bir sürü bilimsel veriye ulaştık. Şimdi bazı arkadaşlar buradaki tesis kurulmadı, bununla ilgili işte bilimsel araştırmalar yapılmalı falan diyorlar ama burada kurulan tesisle örneğin Samsun'da Çarşamba Ovası'nda kurulan tesis aynı tesis. Orayla ilgili yapılan bilimsel araştırmalar aynı şekilde burası için. Onlar da geç kalmışlar. Tesis kurulup deneme aşamasında o garip dumanlar çıkmaya başlayınca bunları yapmışlar. Dolayısıyla elimizde bu çalışmalar var. Örneğin Samsun Akademik Meslek Örgütleri Odaları Birlikleri'nin bir çalışması var. Kimya Mühendisleri Odası'nın Samsun Şubesi'nin bir çalışması var. Makine Mühendisleri Odası'nın bir çalışması var. Ve bununla ilgili Samsun Çarşamba'daki tesisle ilgili İYİ Parti milletvekilinin bir açıklaması var. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu'nun da 10 Mart 2021 tarihinde meclise verdiği bir önerge var görüşülmesi için. Oradakilerle, oradaki tesisle yapılan şeyle buradaki aynı. Bizim karşı çıkma nedenlerimiz de onlarınkiyle aynı. Birinci sınıf tarım arazisi niteliğinde bir yere yapılıyor deniyor. İl Tarım Müdürlüğü'nün yazısını biliyoruz. Tarım arazisi olduğu için buraya izin veremeyiz diyor. Ancak EPDK kanalıyla bakanlığın izniyle olabilir diyor ve izin böyle alınıyor. Sonra bu yapılan araştırmaları derlemişler. Söz konusu santralin, bunu dinlerken şöyle dinleyin. Bizim santral 13.000 megawattlıktı.
16 megawatt.
16 diye başvurdular. Sonra Eren Bey'in söylediği gibi 56.4'e çıktı. Yaklaşık 4 misline çıktı. Samsun'daki 30 bin. Yani bizim son halimiz onların neredeyse iki katı. Buradaki değerleri 2 ile çarparak dinlemek lazım. Söz konusu santralin proje dosyasına göre tesiste günde 630 ton atık yapılması, 1500 metreküp yeraltı suyu kullanılması planlanıyor. Bütün bilimsel analizler burada suyun süratle tükeneceğini söylüyor diyor. Kısaltarak geçiyorum. Biyokütle santralleri yakıtlarının doğrudan yakılması yöntemiyle çalışan bir nevi termik santraldir. Dolayısıyla Çarşamba Ovası'ndaki bu santralin yakma işlemi sonucunda ortaya günlük 38 ton kül, 30 bine göre söylüyor. Bizimki 56.4. Ayrıca kömür ile çalışan termik santrallerden %150 daha fazla azot oksit, %600 daha fazla uçucu organik bileşenler, %190 daha fazla partikül madde, %125 daha fazla karbon monoksit havaya salacaktır. Termik santrale göre zararı çok daha fazla. Tabii burada bir kamuoyu oluşturma çabası var. Paşayiğit mahallemizin Özlem Hanım'ın söylediği gibi hemen dibinde. Yani kaçak inşaat başlamış. Kendi ÇED dosyasında fotoğrafları da var. Betonlar atılmış ve bacalar yükseliyor. En yakın evin dibinde. Orada işte burada iş sahası yaratacağız diyorlar. İlk anlattıklarındaki kayıtları var. Hem belediyedeki açıklamada hem burada 90 kişilerden bahsediyorlardı. Ama kendi verdikleri ÇED dosyasında inşaat aşamasında 20 kişi, inşaat bittikten sonra da 16 kişi çalışacağını söylüyorlar. Böylesine büyük bir tesiste ve teknik donanım gerektiren bir insan kalitesi isteyen bir tesiste bizim yöremizden insan çalışır mı, çalışmaz mı onu bilmiyorum. Ve şunu atlamamak lazım. Biliyorsunuz Boğaz Köprüsü yapılırken 5000 kişi çalışacaktı. Hatırlıyorsunuzdur. Ben giden hiç kimseyi duymadım. Orada eğer bir insan istihdamı, yöre halkımızdan bir istihdam sağlanacaksa bir an önce gıda OSB'nin bitirilmesi lazım. Umarım orası bittiği zaman da Paşayiğit'ten, Keşan'dan bir sürü arkadaşımız orada çalışabilir. Dolayısıyla Eğer Erhan Bey'in bahsettiği kanun değişikliği 25.11.2020'de yapılmasaydı belki farklı yönde değerlendirilebilirdi. Ama bu 7257 sayılı kanunun 12. maddesinde diyor ki belediye atıklarını çöpü yakabilirsiniz, bitkisel yağ atıklarını yakabilirsiniz, gıda ve yan değeri olmayan tarımsal atıkları yakabilirsiniz. Lastiklerin işlenmesi sonucu ortaya çıkan yan ürünlerden elde edilen kaynakları ve sanayi atık çamurları ile diye devam ediyor. Yani <clears throat> başlangıçtan beri olay samimi değil. Yapılan başvuruyla şu gün geldiğimiz nokta çok başka bir yerde. Anlatılanlarla tespit edilenler çok farklı. Kritik nokta şu, öncelikle bizim sağlığımız ve bizden sonraki neslin sağlığı için, doğanın korunması için bu tesisin buraya yapılmasını doğru bulmuyoruz. İlk geldiğinde komisyona gittiğinde de komisyonda 3'e 2 red çıkmasına rağmen meclis oylamasında Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerimizin red demesine rağmen oy çokluğuyla bu geçti. Ayın 7'sine kadar bir itiraz süresi vardı. İtiraz edildi. Bizim arkadaşlarımız da ettiler. Bunun tekrar görüşülmesini istiyoruz. Sıkıntılar var diye. Gene Erhan arkadaşımız anlattığı gibi paldır küldür küt diye bir olağanüstü meclis çıktı saatler içinde. Ve ilginç olan bu olağanüstü meclis Keşan Belediyesi'nin yapabileceği son olağanüstü meclis. 3 tane yapabiliyoruz. Bundan sonraki kritik bir pozisyonda o da kilitlendi. Buna ne kadar önem verdiklerini, hangi açıdan bakıp önem verdiklerini siz değerlendirin. Eğer yapılırsa neler yaşanacağını biz size anlattık. Şunu çok net söyleyeyim, haklı çıkmayı hiç istemiyoruz. Ama başlandıktan sonra bu işlerin geri dönüşü çok zor. Sonuna kadar mücadele sürdürülecektir. Kent Konseyi, Temiz Keşan, Sardos, Doçek, Cumhuriyet Halk Partisi, başka bir sürü sivil insan, topluluklar, dernekler bu işle uğraşacaktır. Ama FSRU'yu yaşadık biliyorsunuz. En son gittiğimizi biliyorsunuz. Hukuk nasıl çalışıyor, sistem ne kadar hızlı yürüyor, bunların hepimiz farkındayız. Dolayısıyla bugün son gün, yarın cuma. Yarın olağanüstü meclis var. Ben haddim olmayarak meclisteki tüm belediye meclisleri, meclis üyelerine seslenmek istiyorum. Ve eminim ki bu söylediğimiz teknik veriler herkeste var ve herkesle konuşuldu. Olacak şey çok basit. Bu siyasi bir inatlaşma ya da kimin kazanacağıyla alakalı değil. Ben akşam yatağa başımı koyduğumda rahat uyumak istiyorum. Ben görev sürem bittiğinde Keşan'la ilgili, en azından Keşan'la ilgili yanlış işlerin yapılmasına izin vermediğimizi düşünmek istiyorum. Öyle inanıyorum ki o meclisteki arkadaşlar ve belediye başkanı da aynı düşünüyordur.
Anlatılan şeylerin doğru olmadığı, herhangi bir iltizam yaratmayacak, Keşan'a son derece zarar verecek bu konuda aklı selimle düşünüp doğru kararı meclis üyelerinin vereceğine inanıyorum. Sonrası hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Bugün bu konuyla ilgili tarihe teknik açıdan ve siyasi açıdan bir not düştük. Umarım herkes sağlıklı bir şekilde düşünür ve yarın belediye meclisimiz doğru bir karar verir. Sağlıklar diliyorum, başarılar diliyorum, aklı selim diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.